<laughs> Bugün Doors oynayacağım. Allah lan ne oldu? Ha, kendi kendine gidiyordu bir anda. Oğlum kamera dönüyor ha. Şimdi ben biraz oynamıştım. Nedense glitch yedim. Oha, abim mi? Çüş. Neyse hadi gelin bir tane oda bulalım. Anam anam. Oğlum gelin gelin. Gelin oğlum. Hadi ya of. Oha, iki kişi mi? What the fuck? Oğlum şu bakar gibi ya. Ay of. Yok ben girmem asansöre. Dur squad elevator'a gireceğim. Merhaba. Çık çık çık. Ödü. Ha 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 ha. Um, birisi burada konuşuyor. Aa, ben tek kişiliğe girsem mi lan? Birazcık korkuyorum ama dur iki kişilik. Merhaba. Bu çocuk burada kalmış ama el, e, asansörde değil. Tamam gelin hadi başlayalım. Evet şu anda giriyor. Oh be sonunda. Ana lan diğer çocuk yok. Oğlum diğer çocuk yok. Bir dakika bu tuş ne işe yarıyor? Ha hay Allah. Ananı. Oğlum niye niye disconnect oldum? Allah Allah, internet mi kötü? Yo iyi. Allah Allah, niye öyle oldu ki? Geç geç geç. Oğlum niye öyle oldu ya? Ayrıca benim benim o farklı kafam böyle oyunlarda farklı oluyor. Benim Altar Demon kafam var. Şimdi ee, Ben iki kişiliğe gireceğim. Merhaba. Aha, biri girdi. Merhaba. Şu, şu. Oh. Kurtuldum. Ben bir kişilik girmekten korkuyorum biraz. Neyse ben bir e, asansör bulup geleyim. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir asansör buldum. Evet, başlıyor ve başladık. Oh be, Allah'a şükür. Sonunda bir asansör buldum, dört kişilik. Parmak tutuyorum da bir sıkıntı yok herhalde. Hadi bakalım, yükleniyor. Aha, yüklendi. Geç geç geç. Koşun. yüz param var. Düşünsenize yanlışlıkla bir Nisan sürümüne girmişim. Aa, açamadım lan. Heh, açtım. Sesini birazcık daha açayım. Tamam, artık ses var. Oğlum, niye mobilde böyle oluyor da bilgisayarda olmuyor? Aa, göremedim. Dolaba çarptım. Koş koş koş. Ne oldu? Ha. Ayrıca kapıları kapatamıyoruz nedense. Şimdi şalter aramacı. Ben çoğu zaman direkt buradaki vente gidiyorum. Çünkü çoğu zaman burada oluyor. Bakayım. Burada değil ama diğer tarafta. Koş koş koş. Oğlum ya. Of, al tamam, ha açtım.
Efendim?
Merhaba. Yağmur da yağıyor.
Hani bu ayın on ikisinde mi? Evet, tamamdır o zaman. Ben zaten
Ayrıca videoyu on altı dakikaya kadar e, uzatabiliyorum. on altı dakikadan fazla olursa videoyu yayınlayamıyorum.
İki dosyası var, İstanbul'da yaşıyorsunuz herhalde. Bir şeyle görüşmüş olun. Kardeşinizle görüştükten sonra bir oradan direkt şey yapabilirsiniz. Cüzdandan telefonlarını yapabilirsiniz.
Lan abi göremiyorum ki, mobilde böyle oluyor.
Tamam hocam. Ben de babamla bir görüşeyim.
Merhaba.
Sonraki hafta hallederiz yani birisiyle.
Merhaba Bacon.
Yani ne, meblağ ne kadardı?
Onun
Tamam. İnşallah.
ağzına sıçayım ya. Of.
Oldu. Hayırlı günler.
Ses kapat.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Çok selam söyle.
Of ya. Abi duymadım ki.
Kardeşlerim. Hayırlı günler.
Evet, yine rush oldu. Işıklara dikkat edin. Evet biliyorum ama ışı, ışık kapalıydı. Neyse ben çıkayım bari.
Bunların hepsinde.
Arkadaşlar daha fazla uzatmayı düşünmüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.